Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte A Dusty Trip gene oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi öteki gruba yani öteki gruba diyorum. Öteki videoya 8 like gelmişti. O yani ben ne dedim? 5 like üstü gelsin dedim. Ve siz de dediğimi yaptınız. Bir de bayağı bir görüntülenme aldı ve ben de bunu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar yani şimdi bunu çekmeye karar verdim. Çok görüntülenme aldığı için bir de 8 like aldığı için yanıma arkadaşımı çağırdım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman hazırsanız oyunumuza başlayalım. Hadi o zaman let's go. Arkadaşlar oldu, evet, tamam. Şimdi gelelim gene şu arabaya. Yapalım. Edelim. Arkadaşım yapıyor. Hadi hadi. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın adını söylemiyorum. Çünkü bu video 10 like gelirse bilmiyorum yani adını söyleyebilirim, daha izin almadım. O yüzden izin almam lazım. Eğer izin alırsam, kabul ederse bu video kaç like gelirse adını söylerim. 10. Abi 10. O zaman adını söylerim abi, arkadaşımın adını. Ama izin almam lazım zaten. O yüzden iznim de yok. İzinsiz bir şey yapamam. Neyse şu tekerlekleri koyalım. Bekle. Yok burada tekerlek, tamam. Bazenleri tekerlek kayboluyor da böyle toprağın içine giriyor böyle. Heh. Tamam. Burada da aynı şekilde öyle olmuş. Tamam. Tamam. Tekerlekte sıkıntı yok. O zaman biz şeyleri geçecek. Evet. Buraya. Arkadaşlar bu arada arkadaşım oyunu yeni öğreniyor. Yani yeni öğreniyor derken oynadı yani birkaç falan oynadım. Yani birkaç el falan oynadım. Öyle diyeyim. O yüzden yani biliyor araba falan nasıl ekleneceğini. Ama bazenleri karıştırabiliyor. O yüzden sıkıntı etmeyiniz. Neyse abi. Bu kapıyı da koyayım da. Neyse. Tamam, o da kapıyı getirdi zaten. Tamam, şu soğanı yiyeceğim. Ye. Ye bakayım. Bunu da koyalım. Bu da bir arabanın parçası. Gel. Ne yazdı? Motor. Motor lazım abi. Bekle he. Tamam. Motor oradaki. Neyse abi. Ya bu videoda chat'e bir şey yazmayacağım. Zaten genelde yazmıyorum. Motor burada. Motoru takayım. Herhalde motoru takmamı istedi. Aç bakayım şu bagajı. Heh. Aç bagajı. Arkadaşlar burnum tıkalı, o yüzden kusura bakmayın yani. Bazenleri burnumu çekiyorum. Sümkürüyorum yani. O yüzden. Radyatörü taktı mı bu çocuk?
Takmamış abi. Lazım oğlum. Hararet yapar yoksa. Yani araba çalışmaz. Motoru soğutması lazım. Bu motoru soğutuyor arkadaşlar. Yani o yüzden lazım. Bir de bunun kapağı vardı ya. Öyle biliyorum. Var ya, oyun da değişik, çok baklı olduğu için olabilir herhalde. Bekle, ben bunu böyle bir şeyler yapıp da çıkarıyorduk da. Evet arkadaşlar, çıkarttım. Zar zor olsa da. Tekerlek mi? Evet, tekerlek aldı. Yedek tekerlek. Ama oyunda kısaca yedek tekerlek lazım değil yani. Çünkü tekerlek patlamak diye bir şey yok. Yani tekerlekler patlamıyor. O yüzden. Tamam, ben gazı doldurup geleyim. He abi, doldurduk. Şimdi açalım bakayım şunu. Kapat kapağını. Oğlum daha yemek lazım. Yemek yazdım. Yemek al diye. Şu elmaları alak. Lazım çünkü yani. Harbi lazım. Bagajı açalım mı? He. Al şunu. Koy. He. Tamam. Hamburger vardı arkadaşlar. Bakın burada hamburger var. Bekle. Şurada. Tamam. Hamburgeri de alalım. Gidelim. Ekmek vardı. Ekmeği yedim yoksa bu. Bir bakalım. Yememiş. Tamam, ekmeği de alırız. Bekle bekle bir ya. Sabır etmiyor. Direkt gidemiyoruz abi. Bu hayatta kalma gibi bir şey. Ama hayatta kalma oyunun tıpkı aynısı yani. O yüzden bunlar lazımdır. Şimdi arkadaşımı bekle. Kapat şunu. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, binek hadi yazdım. Binelim o zaman. Tamam, ben kullanayım. Çünkü ben kendisine verecektim arabayı. Vermedim valla. Ya oyun yeni başladığı için olabilir. Ya kendisi şey yaptım. Yani ben vermedim diye aslında. Kendisi sürsün dedim. Ama sen kullan dedim. O yüzden boş ver. Şimdi kapıyı kapatsın, öyle devam edelim. Vallahi oyunu öğrendi çocuk ya. Biliyor. Neyse, haydi bakalım yolumuza devam. Bir şey de unutmadık. Evet, bir şey unutmadık şu an. Her malzemeleri aldık abi. Arkadaşlar böyle ben anlamadığım şey var. Şimdi hani bazı evlerde duruyoruz yani arkadaşlar. Hani araba gitmiyor. Hani bu şeyden oluyor, radyatörden oluyor diye biliyorum. Çünkü suyu azalıyor abi. Bu radyatör var ya, çabucak hararet yapıyor. Bir de bu oyuna yeni gelen şey var, radyatör var. Onu ben bir kere almıştım, bulmuştum 15 litrelik. Tam bendik yani. Bislik yani. İlki oyuncakla bislik. Tam da.
<clears throat> O yüzden abi onu bulacağız yani, o lazım. Bekle bir yavaş gidelim abi. Güneş tutulması bu kadar değil. Bu kadar karanlık değil güneş tutulması. Benim bildiğim kadar diyor. Bekle. Abi bu ışık ne olmuyor? Ya oluyor oluyor zaten güneş şey çabucak oluyor. Yavaş gidelim. Yavaş. Ya şey nerede yakılıyordu ya ışık? Neyse zaten o kadar da uzun sürmüyor da. Heh tamam şimdi. Bu evde inmiyoruz. Bu evde inmiyoruz. O man face'li. Man face'li adamım benim. Tamam. Abi ilk baş bizim amaç benzin, zaten benzin var. Su da var. Göremiyorum ya. Lan? Bekle biz bir şey çarptık abi. El freni mi çekti bu çocuk? Yok. Tamam. Kapat kapıyı oğlum. Lan? Lan ne oldu ya? Allah Allah. Bekle bir şey var. Bir şey var. Bir şey var mı? Lan. Bunu mu yaktık oğlum? Biz niye bunu yaktık? Bekle kapatak. Kapat şunu. Bu ne oluyor ya? Tamam şimdi geç. Ya araba neden gitmiyor? Tamam şimdi gidiyor. Biz bir evde durmamız lazım abi. Yoksa biz dayanamaz. Yani oyun aşırı bug'lı olduğu için zaten yeni çıkan oyun. 2 ay önce ne çıkmış. Oyuna da çok emek verilmedi zaten. Düzelttik abi. Ne girdin çöle? Çöle niye mi? Benzinlikte durmayak. Benzinlikte bir şey yok. Genellikle bir şey yok ama bakmadım. Bak şu ev mi? Yok ev değil, taş. Aa, bak yolun ortasında taş. Tamam. Orada bir ev var. Oraya gideceğiz. Çek el freni. Evet arkadaşlar maalesef o oyun üstten. Evet arkadaşlar maalesef oyuncak çıkmış. İçeride bir şey var mı? Bakmam lazım. Şimdi ya oğlum bir gidin ya. Aha orada dizel veya gaz var. Ha.
Gaz alıp direkt çıkacağız. Al çık. Çık çık çık. Gaz mı bu yani? Anlamadım da. Bu arada açlığım düşüyor. Gaz ama 5 mililitre. Yani çok da yok. Neyse doldurak. Oha, gaz azalmış. O yüzden araba gitmiyor. Neyse abi dolduralım biz. Tamam. Yeter bu kadar. Ya şimdi neden gaz azaldı ben de bilmiyorum. Anlamadım. Bekle ben. Ben şey alıp geleyim. Alıp diyorum. Hamburger yesek tam olur. Kısaca. El freni çekmeyi unutmuşum zaten. Zaten bir bakıp geldim yani. Gaz vardı. O kadar. Baksanıza araba tam çalışmıyor. Neyse abi bir ev bulacağız. Orada duracağız abi. Ya umarım tornado bizi fırlatmaz abi. Araba hızlı gitmesi lazım yoksa tornado bizi fırlatır. Tamam. Tornadoyu geçtik abi. Şimdi bize gaz lazım yani. Baksana ya. Ya ben bu oyunu anlamıyorum ya. Her şey çabucak bitiyor. Neyse abi 2000 metre yapalım. Bizim için yeter en azından. Rekor kırmış oluruz. Evet bakın. Hayır dayan ya, dayanırsın dayanırsın. Dayanırsın. O evde bir şey olmuyor diye biliyorum ya. Evet bir şey yok o evlerde. Ben kendim biliyorum. Ya da o evden bir şey alıp gelelim bence. Daha iyisi. Bekleyin abi. Geliyorum. Tekerlek vardı. Tekerlek işe yaramıyor. Şimdi ben ne yapacağım? Oy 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 oy. Var var. Çok şeyler var var ya. Şimdi o adamı da çağırsak buraya çok iyi olur da. Şimdi ben yarım saat burada uğraşacağım abi. Bunları bir şekilde temizlemem lazım. Diyebiliyorum. Doğru mu? Dizel evet doğru çıktı. Şimdi burada bir tane gaz da vardı.
Gel. Ama ya. Hocam ben dizel alayım. Tamam mı? Araba bozulursa da umurumda bile değil. Tamam. Araba umurumda bile değil. <clears throat> Yapacağım şey ne biliyor musun? Dizele gaz dolduracağım yani benzin tarafına. Araba bozulmasın inşallah. Yani artık yapacak bir şey yok yani. İzin vermiyorlar. Yani oyuncak olsaydı yapardık işi. Ama yok. Baksanıza gaz bitmiş. Oyuncak olsaydı yapardık abi. Ama yok. Dizel dolduracağım artık. Yapacak bir şey yok yani. Araba bozulursa bozulsun, reset çekeriz. Reset çekeriz. Videomuzu da burada bitiririz. Ama bir dahakine kesinlikle yani böyle şey yaparım. Yani böyle ekipçe falan geliriz. Yani iki kişi gelirim. İlk eli sadece. Öyle ya. Bir şeyler yaparız. Evet, araba bozuldu. Evet. Araba bozuldu abi. Çünkü şimdi gaz tarafına dizel doldurursanız araba bozulur. Ben size diyeyim. Yani burada radyatör full bak. Bakın. Hı. Açıldı. Bak water var. Su yani. Oil var. Tamam mı? Bu kadar. Neyse abi, ben tam 2024'te intihar edeyim. Hazırsanız intihar ediyorum. Neyse reset çekek bir tek. Bitirek yani. Evet arkadaşlar, bedavaya doğabiliyorum. Doğabiliyorum. Yani doğmak var. Bedavaya, beleş. Ama ben doğmayacağım. Çünkü yani videomuz burada bitiyor. Lobi çekeyim. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim o zaman. Yapacak bir şey yoktu zaten. Mutantlar izin vermedi o gazı almama. Hani bir kişi olsaydı, oyuncak olsaydı alırdık gazım. Hani biri oyalardı, bir şeyler yapardı da çok kişi vardı abi içeride. Yani içeride 4-3 kişi vardı. O yüzden alamadık. Bir de yani can da gidiyor. O yüzden alamadık. Yapacak bir şey yoktu. Dizel doldurdum. Bozuldu abi araba. Yani göstermiş de oldum hazırken. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Ben videonun başında şey demiştim. 10 like gelirse devamı gelecekti. Yani serinin devamı gelecekti. A Dusty Trip'in.
Ve oyuncak kişinin, yani arkadaşımın adını söyleyecektim. Ama izin var mı bilmiyorum yani. Yani izin alacağım. Yani eğer izin veriyorsa adını söylemeye söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, hazırsanız burada videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya 10 like gelsin. Zaten başta dedim 10 like gelir. O zaman görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bye bye.